Hasta mahpuslar serbest bırakılsın.
202'si ağır, 620 hasta tutuklu için duyarlılık çağrıları sürüyor. İnsan Hakları Derneği İstanbul Şubesi ve Tutuklu Aileleriyle Dayanışma Derneği üyeleri hasta tutukluların durumuna dikkat çekmek için eylem yaptı. İstanbul Emniyet Müdürlüğü önünde yapılan eylemde yere siyah beze sarılı temsili tabut bırakıldı. Bazı hasta tutukluların fotoğrafları da tabutun önüne konuldu.
Mahpuslardan çek!
İHD İstanbul Şubesi Cezaevi Komisyonu ve TUAD adına açıklama yapan Sevim Kalkan, hasta tutuklular için adalet istedi.
Savcılar, hakimler emir eri durumuna getirilmiş, kişilikleri yok edilmiş, konjektüre göre hükümetten, ordudan, cemaatten ya da diğer kirli iktidar odaklarından aldıkları talimatlarla iş görür hale gelmişlerdir. Adalet sistemi çökmüştür. Bu enkazın en altından kalanlardan bir kısmı ise hasta mahpuslardır. Herkes için ama özel durumlarından dolayı en çok da hasta mahpuslar için adalet istiyoruz.